Merhabalar. altmış yetmiş iki aylık çocuklar için rengarenk bir uçan balonu tasarladım. Bu uçan balonun renkli oluşu çocukların dikkatini çekecektir. Öncelikle buradan başlarsak mavi, yeşil renkleri mevcut. Burada da daha önceden hazırladığım örüntü şeklindeki kağıdımız mevcut. Bu kağıda göre çocuklardan burada bulunan renklerin devamını getirmesini isteyeceğim. Mesela mavi, yeşil. Burada mavi, yeşil var. Kırmızı. Sırayla kırmızı, sarı, turuncu. Burada da bunlar zaten çıkıyor. Bunları daha önceden yaptım ama bunları da çıkartacağız ve çocuk bu şekilde yuvarlak bitene kadar devam edecek. Tabii ki de istediği yerden başlayıp devam ettirebilir. Daha sonra kutunun alt tarafına geçersek ben buradan bulunan dört tane şekilden bir tane şekil seçiyorum. Mesela kırmızı daire. Çocuktan da daire şeklini bulup almasını isteyeceğiz. Şu dörtlü içinden çocuk daireyi eline aldıktan sonra rengine bakacak ve kırmızı renk olan ipi seçecek ve ipe şekilleri diz-, dizecek. Sayarak mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Daha sonra burada bulunan bu şekilde yapıştıracağız. Yine aynı şekilde mavi, e, buraya mavi kareyi yapıştırırsam mavi renge, e, mavi kareleri dizecek. Üçgeni yapıştırırsam sarıya üçgeni, yine dikdörtgeni aynı şekilde dizecek. E, farklı olarak şurayı e, yedi tane olduğu için yedi sayısına göre çevirmesini isteyeceğim. yediye çevirdikten sonra e, şekille aynı renk olan topları bulacak ve yedi tane kutunun içine atacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu işlem e, hepsiyle yapıldıktan sonra bunu çıkartıyoruz. Farklı olarak toplama işlemi yapabiliriz. Burada ben e, birkaç tane hazırladım. Arttırılabilir tabii ki de. Bunu buraya yapıştırıyoruz. İp hazırladım. E, bu ip kutunun her tarafında var. Bu şekilde. Bu ipi mesela mandallarımızı alacağız.
Çocuğa vereceğiz. E, iki ipe iki tane mandal asmasını söyleyeceğiz. bir, iki. Daha sonra üç tane. bir, iki, üç. En son, en sonunda sayacak. bir, iki, üç, dört, beş. Şu kısma bir, iki, üç, dört, beş diye sıralayabilir. Sayıları hazırlayabiliriz. Daha farklı olarak ne yapabiliriz diye düşündüm. Ve mesela kırmızı daireleri alacak. Şu dörtlü içinden mandallardan buraya büyükten küçüğe, küçükten büyüğe doğru sıralamasını isteyebiliriz. Bu şekilde asarak. Bu şekilde birden fazla kavram verilebilir. Birçok şey öğretilebilir. Oyuncağımı nasıl hazırladığıma gelirsek, şu zaten ayakkabı kutusu. Bunlar zaten ip. Bu kısmı da on litrelik su şişeleriyle yaptım. Etrafını biraz daha büyük olması için elyafla kapladım. O şekilde yaptım. Tahtayla da sabitledim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.